Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün saç dökülmesi nedenleri ve buna doğal çözüm kürünü anlatacağım. Çok basit, evde hazırlayacağınız kür ile saç dökülmesi duracak, saçlarınız daha hızlı uzayacak ve çok daha güçlü ve parlak olacak. Saç dökülme nedenlerinden ilki genetik faktörlerdir. Bu genetik yapımızı değiştiremeyiz. Ancak saç dökülmeye başladığında kürümüzü uygulamaya başlanırsa faydasını göreceksiniz. Deri hastalıkları saç dökülmesi yapar. Sedef, egzama, liken hastalığı, mantar enfeksiyonları saç dökülmesi yapar ve çözüm altta yatan hastalığın tedavisidir. Dengesiz beslenme tüm vücudu bozduğu gibi saç sağlığını da bozar. Vitamin ve mineral eksikliği varsa bu eksiklik tamamlanmalı. İlaç almanıza gerek yok. İlacınız taze yeşil bitkilerdir. Marul, maydanoz, roka, tere, dereotu. Bunlardan yapacağınız salatayı her gün tüketin. Hormonal bozukluklarda saç dökülmesine neden olur. Adet düzensizliği, adet gecikmeleri, aşırı tüylenme gibi şeyler varsa hormon düzensizliği akla gelmelidir. Tiroid hastalıkları ve tedavisi, hormon tedavileri, romatizmal hastalıklar, zayıflama hapları, diyabet ve doğum kontrol hapları saç dökülmesi yapabilir. Ayrıca kemoterapi de saç dökülmesi yapar. Saçlara sürekli kozmetik ve kimyasal işlemler yaptırmak sıkıntı yaratır. Özellikle kadınların kuaföre daha az gitmesi ve saçların dinlenmesine izin vermesi gereklidir. Stres ve depresyon saç dökülmesinin diğer nedenlerindendir. Bunun için Peygamber Efendimizin önerdiği çörek otunun faydaları videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim saç dökülme sorunu yaşayan kişilere uygulayacağımız küre. 1 litre su alıp içine 20 tane karanfil ile 5 tane cevizi kırıp kabukları ile birlikte atıyoruz. Suyu 5 dakika kadar kaynatıyoruz. Kaynama işlemi bitip ocağı kapatınca içine 1 çay bardağı kadar lavanta atıp soğumaya bırakıyoruz. Suyumuz soğuyunca güzelce süzüp suyu saçımıza uygulayacağız. Uygulama temiz saça yapılmalı. Saçlarımızı yıkadık, kuruladık. Suyumuzdan bir su bardağı alıp saçımıza, özellikle saç köklerine masaj yaparak uyguluyoruz. En az yarım saat bekledikten sonra sabun ve şampuan kullanmadan sadece su ile duruluyoruz. Bunu 2 günde bir, bir ay kadar kullanırsanız sağlıklı ve parlak saçlarınıza kavuşacaksınız. Saç dökülmeniz azalacak. Sonuna kadar dinlediğiniz için Allah razı olsun. Faydalı bulduysanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.